Yavaşladı diye çekmecede sakladığınız o bilgisayarı artık gün yüzüne çıkarma vakti geldi. Elimdeki on beş yıllık bu bilgisayar kaplumbağadan daha yavaş. Sadece açılması bile dakikalar sürüyor. Peki bunu nasıl hızlandırabiliriz? Cevap çok basit. Öncelikle bilgisayarın alt kısmını açıyoruz. Gördüğünüz gibi bizi hard disk karşıladı. Bu eski tip depolama birimi oldukça yavaş çalışıyor ve bilgisayarın yavaş çalışmasının en büyük sorumlularından. Peki biz ne yapacağız? Bunu çıkarıp yerine SanDisk'in S S D'sini takacağız. Bu S S D normal bir hard diskten yaklaşık dört kat daha hızlı. Bu arada fiyat performans S S D önerilerimizi profildeki bağlantıdan bulabilirsiniz. Eski hard diski çıkarıp S S D'yi monte ediyoruz. Bitti mi? Tabii ki hayır. Windows Media aracı yardımıyla U S B belleğe Windows on işletim sistemini yazdırıyoruz. Ardından F on ikiye basıp U S B'yi seçip Windows kurulumuna başlıyoruz. Ve saniyeler içinde kurulum bitti. Şimdi bilgisayarın açılma hızına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayar on beş saniye gibi kısa bir sürede açıldı. Bilgisayar adeta on yıl gençleşti. Videoyu bilgisayarı yavaş arkadaşına göndermeyi unutma.